Bu açımız otuz dört derece olarak verilmiş. İkizkenarlık olduğu için açıları yetmiş üç yetmiş üç paylaşırlar burada. O ile C'yi birleştirelim. Bunlar hep yarıçap olduğundan dolayı burada da yine ikizkenar üçgen çıkar. Taban açısı yetmiş üç ise diğer tarafa da yetmiş üç kalır. Şuradaki parça otuz dört olacaktır. Burası doksan derece olduğu için otuz dördü çıkartırsak altta kalan alan, şey buradaki açı elli altı derece olur. O C ile O B birbirine eşittir yine ikizkenar üçgen. Şuradaki açımız ile buradaki açımız da aynıdır. Öte yandan burada başka bir ikizkenarlık verilmiş. Bunlar da birbirine eşit olduğu için burası da alfa olacaktır. yüz seksenden elli altıyı çıkardığımızda yüz yirmi dört olarak buluruz. İki eşit parçaya bölündüğünden şuradaki açımız altmış iki derece olacaktır. Zaten alfayı sormuş. Sonuç altmış iki derecedir.